Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Left 4 Dead Versus bölümüyle karşınızdayız. Ve başrolde adı geçenler, yanımda Bill var. <laughs> Falan diyor şimdi. 22 Ersoy. 22 Ersoy niye dedim? Ersoy var, Mehmet var, bir de Anka var. Anka'nın adı niye gözükmüyor? Çünkü Anka'yla biz şu an enfekteyiz.
Evet.
Ne güzel.
Ne güzel Ersoy, şimdi sana güzel güzel ne güzel atlayışlar yapacağım kafana.
En sevdiğim.
Merhabalar.
Ulan bir de tam Allah kahretsin. <laughs> Sansür koymam lazım.
<laughs>
Bir de yanlışlıkla shift tab'la gösterdim.
Değil mi?
Çıkmasa da çıktı yani. <laughs> Direkt ekrana shift tab yaptım.
Ne güzel kardeşim, bir şey olmaz ha. Bak milleti zorla teşvik ediyorum. Abone olup like atmaya.
Yok, tepesi de çıktı işte. <laughs>
Ha o mu? Yapacak bir şey yok ya. Orası çıktıysa yapacak bir şey yok. Batu ne yapıyoruz bakalım?
Neredeydi?
Hangi bölüm bu? İlk bölüm mü?
Anka niye? Nasıl o kadar hızlısın lan?
Oh.
Karakterimden.
Arkadaşlar. Aa, kendimi sıkış. Bura çok açıkmış lan.
Batu abi sana bir şey diyeyim mi?
Çok açık bir yer seçmiş.
Aa.
Efendim.
Aynen.
Ben bu oyun crash yedi.
Çocuğun gelir herhalde ya.
Heh, ayrı hemen ben seni davet edeceğim.
Önce de atmış yani kabul ettim.
Ha, şeyden çıkma, ana bölgeden çıkma Mehmet.
Koyalım kanki bir.
Derim buraya mı? Ben burada Hunter'lar falan atlıyor.
Çıkmıyoruz da.
Onları alın, onlar bizdeyiz.
Evet.
Biz doğmadık. İnşallah doğmadık. Hadi hadi. Anka nereye gittin lan? <laughs> Bayağı Anka mekanı keşfediyor. Ya bir şey söyleyeyim mi? Çok garip bir yer ya. Farklı olsun diye seçtim kanasını. Gelebiliyor musun Ersoy?
Görüyor. Hemen.
Tamam. Heh, geldi.
Öldü.
Aha. Öldü. Çocuğa direkt Hunter atladı girer girmez ya.
Tamam, başlayabiliriz.
Tamam başlayalım. Hadi bakalım. Ersun.
Evet.
Hadi ilerleyelim kardeşim.
Hadi.
Oy. Lan. Ulan Ersoy. Yarını yokmuş gibi koşuyor adam.
Kafana atladı.
Şöyle bir koşu beklemiyordum. Oy, o çağcı kim?
Ben.
Oş, ne aldım be.
Devam devam.
Gelen geçen bana çekiyor ya bu niye?
Gelen geçen Ersoy'a giriyor gibi ya.
Ya dur. Abi burayı için hiç sevmediğim bir karakter ya.
Olur ha Ersu.
Ya buraya <laughs> nasıl kaçıyor? İyi, bunları demiyordu. Sevdiğim karakterlerden biri geldi. Tam istediğim karakter. Ha. Oy, bir dakika. Benim güzel bir yere geçmem lazım şimdi.
Böyle dediğine göre kesin yaprak karakter oldu. Ersu ilerlemezsek
Ah be, Mehmet'i de aramadım arkadan ya.
Doğacak.
görebilirsen bugün etrafı.
Ah be, bir sağ yumruk vuracaktım bile. Alamadık. Bu Francis'i tek atmış. <laughs>
Abi karakteri bilmiyorum.
Ha, Hunter mıydın sen?
<laughs> Aynen.
Onda çömelmeden atlamıyor yanında.
Yürü yürü yürü.
Böyle çıkar.
Yürü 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 yürü.
Nereye sıkıştırdım kendimi?
O ne lan? Biri boşluğa atladı yazık.
Eyle mi size ışınlanıyordum? Nasıl ışınlanıyordum? Atla biz.
Ne?
Bak. Bak bak.
Gir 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 gir. Ersu'cum gir.
Bekle. Tepeye çıkarsam. Abi beni...
Bir şey yok ki orada.
Biz niye girdik buraya?
Mermi almaya gidelim.
Kardeş. Tamam. Aha. Aha.
Ne dediler?
Heh, eyvallah kardeşim.
<laughs>
Biri yakaladı beni ya.
Kanka <laughs> niye gidip dedim çıktın ya.
Ya
Böyle Mehmet'in yarısını aldım. Çok açık harita şey yapmışım yani.
Ben sürekli botlara ölüyorum galiba.
Botlar çok iyi görüyor ya zaten.
kaldırıyor. Allahu Ekber.
Hoş şöyle bir saldırın aslanlarım. Haydi. Ordu gönderdim size. Oy oy oy.
Bu arada bu modda hala bilmeyenler yoktur ama bizim puanların bir amacı yok.
Oo, evet.
Onların aldığı puanların bir amacı var.
Oğlum siz oradan daha çıkamadınız mı? Yürü yürü yürü.
Ah be.
O kadar kişiden
İyi vurdum.
Yürü en son.
gelecek gelecek. Güzel bir şey gelecek ya. Ha.
Ulan buradan geçeriz bize. Geç.
Tamam. Bunlar aşağı değil miydi?
Ulan sen
Aşağı atlıyor zaten.
Gider ayak Franchis'e 2 vurdum düştü.
Botlar aşırı iyi oynuyor bu arada.
bunu gitti yeter.
Aynen.
Evet. Hadi botlar hadi.
360 falan atıyor arada garip garip.
Yolu biliyor musun Ersoy?
Onasını
Ya. Sol tarafta.
Ben de bilmiyorum. Devam et. Devam et devam et. Buluruz onu ya.
yukarı çıkar.
Francis.
Bir bana odaklandı ama.
Ha buldum.
Tamam devam et devam et. Gel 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 gel.
Hadi oğlum.
Gir içeri gir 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 gir.
Güzel. En azından şey yaptılar. Bitirdiler. Bizim de bitirmemiz lazım Anka. Puan farkında koyacaklar bayağı.
Uf.
Çok yanlış harita seçmişim. Farklı harita olsun diye. Çok açık bir harita. Bizim için ekstra zorlu.
Çok açık.
Aynen.
Aslında çok güzel pusacak yerler de var ya. Tek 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 gelebilirsem.
Çok kanka diğer versus modlarımız tam izle anlayacaksın ne kadar açık olduğunu diğerlerine göre.
Ya aşağı aslında.
Şimdi dur kardeşim bir tutalım da. Erso
Hı?
sağdan soldan kardeşim. Bak şimdi. Bunlara hiç beklenmedik bir sürpriz yapacağım.
Ben de.
Çantalara.
Yeah.
Ya iyiymiş lan başlarında. Kim almadı çantasını? Hangi bot almadı? Ha, pardon <laughs> sen almamışsın. Al çantanı al.
Onlara farklı sürprizler yapacağım.
Bot denildi ya.
<laughs> Ya hayır botlar da biri almıyor ya ben sana öyle sandım. Bir yerden
Çekti beni.
Ah! Ya. Çok şu karakteri ya.
Ah be. O maşallah maşallah maşallah. Herkes orada şey yap.
Herkes bana saldırıyor.
Orada hala tuttuğumuzu denk getirdik. Ha, iyi.
Oy, Charger beni aşağı atacak. Luis. Luis. Luis canım benim. Hah, kahretmesin. Ah seni kahretmesin.
Birinin beni koruması.
Birinin sana basması lazım bu arada.
Kardeşim 2 dakika durun da onu orada öpeyim ya.
Ben öyle bir darbe aldım ki yönümü şaşırdım. Nereye gideceğim ben?
En son sıkıştılar oraya, sıkıştılar. Vur oradan vur. Oo.
Anka. Lan ben başa dönmüşüm. Dur.
Siz niye başa döndünüz?
Ananı. Bilmiyorum. Yönümü şaşırdım. Öyle bir sıkıştım ki ben demin. Ya bu şu Charger ne ya? Çok hareketli. Sağ yapıyor, sol yapıyor terbiyesiz.
Ama çok canları yedik orada.
Kim o boomer lan? Ha.
Ersun sıkıştır oradan, sıkıştır.
En başta yanlış yere gittiniz, tek kaldım.
Evet fark ettim onu. Bu ne lan? Lan Hunter ölmemiş.
Ah be. Yakalıyordum.
Öldürdüm sen.
Gidiş yollarındayım.
Onunla çömeleceksin kanka.
Aha.
Anka adlı.
Yok yok.
Anka'yı kim aldı lan?
Farklı bir stratejim vardı da. Farklı bir strateji uyguladım kardeşim.
Aşağı mı düş?
Buradan değil mi?
Gel gel aşağıda.
Thanks. I owe you.
O kim lan? Gidin kucağına atladım adamın ya. Louise'i alıyor biri. Abi Louise'i nereden arıyorsunuz? Ya aşağıdan arıyor Louise'i ya. Ay ben böyle işin. Abi. Ha ipi son anda kestim ipi.
Hadi be. Gidiyordu.
Ben kaldırıyorum, ben kaldırıyorum.
Gidiyordu.
İpi son anda kestim ya abi. Öyle bir yerden tutmuş ki Louise'i.
Evet. Ya, stratejiler çok farklı.
Aldılar beni.
Nerede? Ah. Bir dakika.
Kaldırıyorum ben. Abi ilerleyemedik.
Bitti.
Lan arkadaş.
Vur vur.
Biz ilerleyemedik.
Ya bizim botların mallığı, bundan botların kaliteli oynayışı. Ne oluyor lan? Kim aşağı uçtu lan? Bu ne lan? Şurada biri var.
Ay ay.
Ben şunu
Biz niye
ilerletmiyorlar.
Aşağı düştüm demin.
Bir şekilde şey yapmamız lazım.
Az kaldı. Louis gitti, Anka da gidiyor. Batu sağ soldan. Soldan sağdan. Batu şey. Erso.
Ben hemen parlarım da durumu. Yok ya. Bu kim lan içeri girmiş? <laughs> Allah Allah.
Yanını tak deme.
Bu çok bir şey olmadı.
Bak. Vur vur vur.
Abi biri kim almaya çalışıyor?
öldüm ama biz şöyle bir hata yaptık.
Başta bir geri döndük.
Evet.
Evet, onda biz.
Aynen. Başta geri döndünüz. Ben tek kaldım. Sonrasında ilerlemedik. Olduğumuz yerde takılı kaldık. Adamlarla savaşırken.
Vur Batu vur.
Aynen. Neyse genel toplamda hallederiz bir alışınca.
Bir dakikacık bekliyoruz.
Nice.
Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik.
<laughs>
Diğer bölümde görüşmek üzere. Genel toplamda geri çevireceğiz. Rahat olun.